Merhaba, selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Günaydınlar, hayırlı günler. Ben nereden geliyorum? Bugün saat kaç şu anda? 11. Bakırköy'e gittim hastaneye. Bugün doblerim vardı boynumdan çekildi herhalde. Bence tiroid değil de tiroid'e kanda bakılıyormuş. Ömüdüne bakıldı herhalde. Ultrason falan çekildi. Bayağı da 200 falan diyor ama bilmiyorum, korktum. Pek anlamıyorum ama. İnşallah umarım kötü bir şey yoktur ya. Vallahi zaten kafaya takıp duruyorum. Şimdi ayın 25'inde de işte anjiyo yapılacak. Bakalım Allah'ın izniyle. Başım çok dönüyordu zaten. Gözüme de bir şey oldu. Kafamın yarısı ağrıyor benim. Ha gelemiyor arkadaş. Getirdim ama gelemiyor.
Ayağım tutmuyor.
Ay ya ne oldu ayağına ya? Sen çalışamazsın o ayakla.
Ay ah çalışırım öyle para için.
He, para için çalışır.
Mecbur.
Yeter ki para olsun arkadaş. Para diye affedersin. Ne deriz? Şimdi şeye gideceğim. Kursa gideceğim. Sabah getirdim dikiş kumaşlarımı oraya bıraktım.
İnşallah yarın ben senin
Kursa hocadan izin aldım.
İstemiyorum ya.
He?
Başka yere gitmek istemiyorum. İnşallah bizim orada iş olur.
Ya olur, niye olmasın? Koca tekstil şey mi olacak ya?
Ne bileyim baksana Muhammed günden güne atıyor.
Ya Muhammed atıyor da işler değişiyor diyorsun ya, her sene değişince olur, olur öyle şeyler ya. Niye olmasın ki? Ay. Vallahi sağ tarafım da yamuldu bence. Ne? Keşke sen öyle olduğunu bilsem deryasına gelme derdim ya. Vallahi.
Gezdim hava aldım daha iyi.
Hava aldım da ayağından yürüyemiyorsun. Ayağına bir şey oldu kadıncağızın.
Sol ayağım.
Sağ ayağım kırıldı, sola basa basa geleyim dersin. Ay. Hadi görüşürüz, ben gidiyorum. Bakalım.
Gel gel. Başta o kırmızı geldi mi?
Kuzenimle hep Bakırköy pazarına gelirim.
Senin dikişlerin mikişlerin orada mı?
Oraya bıraktım ben çantamı.
He tamam.
He, hazırladım. Baksana. Kedi yavruları var burada. Bak sen. Ay. Aynen pisi pisi.
Keşke.
Pisi pisi. Ha, bak. Yaz yapraklar dökülmüş. Pisi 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 pisi. Nereye gitti kız? Pisi pisi pisi. Gel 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 gel. Allah'ım bak nasıl kaçıyor. Gel. Gel oğlum. Lokumun cinsinden. Gel pisi pisi. Vallahi o sonbahar yaprakları dökülmüş. İnsanlar da böyle çatır çatır dökülüyor işte yaprakları. Gidiyorlar.
Poz ver. Poz ver. Arkadaşın ayağına bir şey oldu kız kadıncağızın. İş yok diyor da geldi yanıma, beni yalnız bırakmadı ama ayaklarına ne oldu bilmiyoruz. Ayağının senin parmağın ucu mu acıyor? Parmağın ucu mu acıyor?
Şurası acıyor. Şurası.
Ha, küçük parmağın.
Yok, ayağın şurası.
Allah Allah. Bir eve gidince masaj yap bakalım, belki şey olmuştur ya.
Şeyle masaj yaptım da yine iyileşti biraz.
Ha, minibüs geliyor dolmuş.
O jelle.
Ay çok doluysa bilmeyelim ya. Gel bakalım. Yavuz. Ben meydanda ineceğim ama. Selamun aleyküm. Merhaba hanımlar. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Benim bugünkü benim şey yaptım. Barbunya yaptım. İçine havuç doğradım. Et koymadım. Bizim etli yemiyor içinde. Pilav. Şimdi ne yapıyorum? Biz yaparız. Yapan vardır bilir. Patatesi haşladım. Güzel yine böyle doğradım. İnce ince. Şimdi içine baharatlarını koyacağım. Patates kavurması. Bazıları bilmiyor da biz yapıyoruz genelde. Çok da güzel oluyor. Bilmeyenler varsa denemesini isterim. Pul biber koydum. Diyelim şey çekiyorum. Nane koyuyorum. Dereotu falan da isteyen maydanoz da koyabilir. Değil mi? Nane koydum. Karabiber. Lokumu koyacağım karabiber yerine. Olur mu? Karışık baharatlarım var. Onun tadı çok güzel. Ondan koyacağım biraz daha. Şöyle. Tek elimle çekeyim, şeye takmadım. Ay. Şöyle. Oh. Niye bu elimle? Elim karanlık geliyor. Şu elimle tutsam. Aslında sağ elimle değil de sol elimle tutmam gerekiyor ama şey kapanıyor. Ben salça koymuyorum. Aa, içinde patates mi kalmış? Bak. O tuzunu, baharatını şöyle. Vallahi çok güzel oluyor hanımlar bu ya. Biz bunu yapıyoruz. Eskiden beri ben annemden öğrendim. Yani genelde biz Karadenizler yaparız patates kavurmasını. Bilmeyenler de vardır. Benim arkadaşım da hiç yememişti. Ben yaptığım yeri çok hoşuna gitti. İstediğiniz baharatları koyarsınız. Salça koymuyorum. Ben salça koymak isteyenler koyabilir. Acılı isteyen acılı, baharatlı, bol. Oh, mis gibi de koktu. Değil mi? Elime geldi. Şöyle bir tane de içine bütün kaçmış. Görmemişim. Ay Allah'ım, bir tane bütün girmiş içine vallahi. Bugün de altını kısayım, biraz baharatları koyacağım. Elimin tersiyle şey yaptım. Şöyle biraz çeksin.
Öyle. Ay, aman hava çok güzel bugün. Vallahi baksanıza. Oh, benim çiçeklerim açtı. Ay güneş geliyor ya. Baksanıza. Oh oh. Bugün sanki yazdan kalma bir gün var gibi. Dünkü havaya bak, bugünkü havaya bakın. Bugün hava çok güzel arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. İstanbul'dan herkese selam ve saygılarımı sunuyorum. Neler yapıyorsunuz? Nasılsınız arkadaşlar? Ben de dün hastaneye gittim işte. Doppler çektirdim boğazımdan. Bakalım, umarım kötü bir şey çıkmaz. Bana dua edin. Korkuyorum biraz ya. Gerçekten biraz korkuyorum. Bak bunlar da açmaya başlamış. Bak bak bak. Bunlar da açacak şimdi küçük küçük. Aa, burada da domates fidesi bitmiş. <laughs> Domateslerim dökecek. Ay domatesler dökecek bence bundan sonra. Biraz oturdum balkonda masada şöyle. Bugün ama kahve içmedim ya. İlaç içtim. Bayağı ilaç aldım ya. Şöyle. Bayağıdır video çekip atmak istemiyorum moralim bozuk olduğu için. Bakalım. Beni izlemeye, takip etmeye, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Herkesin desteğini bekliyorum.